Günümüzde yapay zeka artık gerçekten e, bilim kurgu filmlerinden çıkıp günlük hayata girmiş bir kavram. E, hiç kimse tahmin etmezdi belki bundan yirmi yıl önce e, bu konuları konuşacağımızı. Bundan sonra da aslında yapay zeka ile ilgili e, gerçekçi ve inovatif fikirler e, ve sonuçlar bu durumun günlük hayata, insanların günlük hayatına yansıyan, yansıyan e, durumlar gerçekleştikten sonra çok daha fazla hayatımızda olacağını düşünüyorum. Çok daha fazla önem kazanacağını düşünüyorum. Bunun altını çizmek isterim. Yani yirmi yıl önce, yirmi yılı bırakın on yıl önce tahmin etmediğimiz teknolojik gelişmelerin şu an artık hayatımızda olduğunu düşünürseniz bundan çok daha kısa bir sürede yapay zekayla sokaktaki insanın da, sıradan bir insanın da karşılaşacağını, kullanacağını tahmin ediyorum.